Vestel Kızılcık Şerbeti'ni sunar.
Allah'ım bebeğimi de seni de bana bağışladın.
Benim bebeğim de kurtulabilirdi.
Nilay, ben sana bir şey demedikçe sen böyle vites mi arttıracaksın? Kızım senin daha birine bir şey söylemeye yüzün mü var?
Hayatıma şiir gibi girdin Işıl. Bundan böyle hayatımız hep böyle olacak.
Akşam ailece bizim otelde yemek yiyeceğiz.
Bir rezillik çıkmasından korkuyorum Ömer.
Herkesin keyfi yerindeyse sorun yok.
Bizim keyfimiz yerinde.
Ama sizinki birazdan kaçacak.
Hiç sırası değil.
Tam sırası. Babanızın bu kadınla ilişkisi var.
Bakın ben...
Ne ben?
Pembe Hanım kendine gel.
Sus! Rezil. Defol git buradan! İşte senin ederin bu. Malumun ilanı, metreslerin sonu.
Kızılcık Şerbeti yeni bölümüyle yarın Show TV'de.
Vestel Kızılcık Şerbeti'ni sundu.